Selamlar. Bugün tutuklanan gençleri konuşacağız. İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu 19 Mart'ta gözaltına alındı. Akabinde protestolar başladı gençlerin öncülüğünde ve o protestolara katıldığı gerekçesiyle 301 genç şu an cezaevinde, bayramı cezaevinde geçiriyor. Bu tutuklama kararları ne kadar doğru? Yargı makamlarının, kolluk kuvvetlerinin yaptıkları ve verdiği kararlar arasında nasıl bir tutarlılık var ya da bir tutarlılık var mı? Neden böyle bir zulüm çektiriliyor? Bunları konuşacağız. Öncelikle en başta şunu söyleyelim. Bu tutuklama kararları doğru değil. Yani ben hukukçu değilim. Ancak en temel hukuk bilgisine sahip insanlar bile bu kararların yanlış olduğunu görür. Neden? Birincisi, ben ortada bir suç olduğunu düşünmüyorum. Yani herkes anayasal hakkı, madde 34'te yer alan anayasal hakkını kullandı. Daha önce izin almadan barışçıl gösteri, protesto düzenlenebilir. Böyle bir anayasal hak var. Herkes bunu kullandı. Ancak diyelim ki gerçekten suç işlediler. Yani suç işlediği senaryoda bile bu insanların hapse girmemesi gerekiyor. Neden? Bu insanlar, bu gençler yürüyüş kanununa muhalefetten yargılanıyor. Yani hala yargılanıyor. Hakkında kesin bir hüküm yok, kesinleşmiş bir karar yok. Hala yargılama süreci. Ve tedbiren tutuklandılar. İşte kaçma şüphesi var, yok efendim delilleri karartma şüphesi var diye bu insanları tutukladılar. Ama buradaki tutarsızlıklar, saçmalıklar şunlar. Birincisi, bu suçun yatarı yok arkadaşlar. Ceza alsalar bile bir yıl falan ceza alacaklar en fazla. Hani ben dediğim gibi ortada bir suç olduğunu düşünmüyorum ama ceza alsalar bile bir yıl hapis cezası falan alırlar en fazla. Hadi en fazla 2 yıl olur. Ve bu kadar cezanın yatarı yok. Yani ceza alsalar bile mahkeme evet siz suçlusunuz ve sizi 2 yıl hapis cezasına çarptırıyorum ya da sizi 1,5 yıl hapis cezasına çarptırıyorum gibi bir karar çıksa bile bu insanların cezaevine girmemesi gerekiyor. Çünkü bu tarz suçlarda ya da bu tarz oranlardaki cezalarda hapse girmiyorsunuz. Yatarı yok. Yani bu insanlar yatarı olmayan suçlardan dolayı daha hakkında kesinleşmiş hüküm olmamasına rağmen cezaevinde. İkinci tutarsızlık, ikinci sıkıntı şu. Tutuklama dediğimiz şey en son raddede kullanılacak bir tedbirdir. Yani bir kişi var, yargılanıyor. Bu kişinin diyelim ki kaçma şüphesi var ya da delilleri yok etme şüphesi var. Bu kişi hakkında adli kontrol hükümleri uygularsın. Bazı tedbirler uygularsın. Nedir bunlar? Yurt dışı çıkış yasağı. Nedir bunlar? Ev hapsi. Nedir bunlar? Haftada bir veya haftada iki imza gibi. Bunların hiçbiri işe yaramıyorsa tutuklarsın. Çok ağır suçlar bilmem ne falandır, tutuklarsın. Ancak şimdi bu gençlerde bu uygulanmıyor. Mesela şafak baskınıyla gözaltına alınanlar var. Yani tüm tutuklananlar herkes alanlardan alınmadı. Şafak baskınıyla gözaltına alınanlar da var. Şimdi sen bu insanları mesela ifadeye çağırdın mı hiç? Yani yatarı olmayan suçlar var. Sen bunları ifadeye çağırmıyorsun. Direkt gözaltına alıyorsun şafak baskını. Ya da bu adli kontrol hükümlerini hiç uyguladın mı ki bu insanları direkt tutuklama yapalım, işte kaçma şüphesi var bilmem ne var diyorsun. Şimdi bu insanların kaçma şüphesi de yok, delilleri yok etme şüphesi de yok. Yani delil yok etme, delil dedikleri şey Ya alandan gözaltına alınıyor, polis gördü oluyor ya da polis kameraları var ya, o kameraların çektikleri oluyor. Şimdi bu delil yok etme. Ne yapacak bu öğrenci, bu genç? Polis kamerasını mı ele geçirecek? Yani polis kamerasındaki görüntüleri mi silecek? Ne yapacak yani? Delil yok etme şansı yok. Kaçma şansı da yok. Yani birincisi bu insanların günlük hayatta zaten sorumlulukları var. Okuluna giden var, dersleri olan var, ailesine bakan var, harçlık çıkarmak için bir işte, iki işte çalışanlar var. Yani yurtta kalanlar var falan. Hani gidecek yerleri de yok zaten. Hani kaçma şansları da yok. Yani dışarıda olsalar bile bu şeyler, yani bu yargılama etkilenmeyecek yani. O yüzden tutuklama burada ağır bir yaptırım olarak görüyorum ben. Ki bizim memlekette tutuklama, gözaltı normal, rutin bir araçmış gibi, rutin bir cezalandırma aracıymış gibi kullanılıyor. Yani sen önce birini ifadeye çağırırsın, İfadeye gelmezse gözaltına alırsın. Ya da gerçekten hani kaçmaya çalışmıştır, yani yargılanırken kaçmaya çalışmıştır. O zaman tutuklamaya sevk edersin, bir şey yaparsın. Ama hani yatarı olmayan suçlardan dolayı insanları biz şafak baskınıyla gözaltına alıyoruz ve tutukluyoruz. Böyle bir mantalite var maalesef. Diğer tutarsızlık, gözaltına alınanların, gözaltına alınıp tutuklananların önemli bir kısmı Saraçhane'den alındı. Saraçhane'de Özgür Özel, işte diğer partililer falan konuşuyor. O sırada orada insanlar var. Polis müdahale etmiyor. Özgür Özel gittikten sonra müdahale başlıyor. Özgür Özel orada konuşurken insanların toplanması yasal. Özgür Özel konuşmuyorken insanların toplanması yasal değil. Böyle bir mantık mı var yani? O insanların madde 34'te yazan anayasal hakkını kullanması için bir tane siyasi partinin genel başkanına mı ihtiyacı? Özgür Özel konuşuyor, toplanabilirsiniz, sıkıntı yok. Konuşmuyor, dağılın, bu toplanmanız hukuksuzdur. Böyle bir mantık mı var? Diğer bir tutarsızlık da mahkemenin verdiği kararlar. Yani evet şeyi konuştuk, tutuklama kararları bilmem ne onları konuştuk ama başka tutarsızlıklar da var. Bir hakim var, karar veriyor. İşte bu kararlardan bir kısmı, kardeşim senin kaçma şüphen var, ben seni tutukluyorum. Senin kaçma şüphen yok, ben seni tutukluyorum. Yani neye göre karar verdin? Mesela Anka Haber Ajansı'nın yaptığı bir haber var dün. Mehmet Oflaz imzalı haber. Hakim karar veriyor. 8 kişi. Önünde 8 kişi var. Bu 8 kişi hakkında karar veriyor. Hepsi de yürüyüş kanunu muhalefetten gözaltına alınmış, yakalanmış. 7 kişi tutuklanıyor, kaçma şüphesi var diye bir kişi serbest bırakılıyor. O serbest bırakılan kişi neymiş abi? Avukat savunmasında diyor. İşte bu müvekkilimin babasının Cumhurbaşkanı Erdoğan'la fotoğrafı var. İşte efendim bu müvekkilimin babası Fıkreteyn, yerli ve milli Fıkreteyn üreten firmalardan birinin CEO'su. Böyle bir savunma yapıyor yani ve bu kişi serbest bırakılıyor. Yani kardeşim diğerlerinin kaçma şüphesi var, bunun yok. Niye yok? Çünkü babasının Erdoğan'la fotoğrafı var. Bu mu yani? Mantık bu mu? Yani diğer mahkeme kararlarına baktığımız zaman da karar veriyorlar. Bir kısmı senin kaçma şüphen var, senin yok. Yani neye göre karar veriyorsun? Peki bunlar niye yapılıyor? Herkes biliyor aslında. Yargı da biliyor, polis de biliyor. Niye yatarı olmayan suçlardan bu insanları tutukluyorlar? Ya da şafak baskınıyla gözaltına alıp günlerce nezarethanede bırakıp sonra serbest bırakıyorlar. Böyle bir saçmalık da var. Yani gözaltına, şafak baskınıyla gözaltına aldığın kişiyi serbest bırakıyorsun. Madem serbest bırakacaktın niye gözaltına alıyorsun yani şafak baskınıyla?
Neden bunlar yapılıyor? Tamamen insanlar bıksın, yılsın, işte bu tarz işlere bulaşmasın, işte bu eylemliliği kıralım. Temel mantık bu yani. Herkes biliyor. Hani yargı makamları da biliyor, polisler de biliyor bu suçların yatarı olmadığını, hatta bunun bir suç olmadığını herkes biliyor. Ama madem bu suç değil, madem yatarı yok, en azından böyle şeyler uygulayalım ki işte şafak baskınıyla gözaltına alalım, birkaç gün nezarethanede tutalım ya da tutuklayalım, işte kötü koşullarda hapislerde bulunsunlar, biraz bir ay falan yatsınlar, zaten çıkacaklar ama hani bir ay falan yatsınlar. Hani bunun gibi bir mantıkla insanlar bıksın, yılsın ve bir daha bu işlere bulaşmasın gibi bir mantık var. Tabii bu sırada da Hizbullahçılar serbest bırakılıyor. Cumhurbaşkanı'nın mahkumları affetme yetkisi var belli şartlar altında. Ve 2 gün önce resmi gazetede yayınlandı. Erdoğan 10 kişiyi affetmiş. Bu affedilenlerin arasında 2 tane Hizbullahçı var. Hani müebbet yemiş 2 tane Hizbullahçı var ve bunlar da affediliyor. Yani mantık şu: Hizbullahçılar dışarıda olabilir, tamamen güvendeyiz. Müebbet yemiş, bizi hiç ilgilendirmez, tamamen güvendeyiz. Ama anayasal hakkını kullanan, yatarı olmayan suçlardan dolayı gençlerin tutuklanması gayet normal. Çünkü bu gençler dışarıda olursa güvenliğimiz sarsılır. Yani böyle bir mantık var anladığım kadarıyla. Hizbullahçılar serbest ama gençler tutuklu. Günümüz Türkiye'sinin geldiği konum bu. Son olarak bir rahatsızlığımı dile getirmek istiyorum. Eksik kaldığımız bir durumu söylemek istiyorum. Şimdi 301 genç tutuklu ve bu tutuklu gençlerle ilgili kamuoyu yaparken şu tarz şeyler kullanılıyor. İşte Boğaziçi'ne girmiş, derece yapmış ya da İTÜ'ye girmiş, şöyle başarısı var, Galatasaray'da okuyor, işte bilmem ne başarıları var gibi kampanyalar yürütülüyor. Bence bu kampanyalar yürütülmesi gerekiyordu. Çünkü bu tutukluluk, yani bu saçma sapan kararların daha fazla ön planda olmasını, daha fazla kamuoyu oluşturulmasını sağlıyor. Hani bu açıdan önemli. Ancak bunu yaparken de şunu unutmamak gerekiyor. Tutuklanan, işte gözaltına alınan, bu tarz saçmalıklara maruz kalanlar sadece Boğaziçi, İTÜ, Galatasaray, ODTÜ gibi en iyi okullarda okuyan insanlar değil. Daha az iyi okullarda okuyan, derece yapamamış ya da hani o öğrenciler gibi pek başarısı olmayan kişiler de tutuklu veya bu tarz saçmalıklara maruz kalmış insanlar. O yüzden bu tarz kampanyalar yürütülürken, bunlarla ilgili kamuoyu oluştururken bu insanları da unutmamak gerekiyor. Genel olarak böyle bu tutuklamalar, gözaltılar genel olarak böyle. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.